Pasta getirin.
<laughs> Ne?
Pasta. Dedem pastasını.
<laughs>
Ne de çıxar deyir. Deyir Allah xeyrini kəssin. Ay
Bir yaşında ya, bir yaşında ya. Aynen. Al, al, tam burada. Bir yaşında Muhammed, tamam mı? Bir tane burada.
Ahmet'in annesi gelmiş.
Geliyor.
Aha, pasta geldi.
Kimin anası?
Ahmet'in.
Nereye koyacaksın onu?
Amerika'dan gelmiş. Ha.
Şuraya koydum Muhammed yaşını.
Tamam.
Gel. Gel gel.
Hı.
Geç sen ortaya.
Düşürdüm sandınız ha? Oldu da bitti gitti de gitti.
Git sen de kızım. Gel fıstığım sen de gel.
Anne çakmakla
Sen de gel fıstığım.
Ver çakmağını versin.
yakmayacak mısın?
Ya da yak işte.
Yemekler oldu buz.
Amca.
Kamerayı mı aldın?
Aynen oradan.
Hı, hem kamerayı hem foto aynı anda a, şey yapabiliyor.
Ha.
Muhammed. Ay yakmadı.
Şey ışığı kapatacak mısın?
Ha, kapattım.
Dur.
Öğrendi. Ateş şeyi bak ne kadar ilgisini çekiyor.
İyi ki doğdun
Üfle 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 üfle.
İyi ki
Muhammed.
İyi ki doğdun Muhammed.
doğdun Muhammed.
İyi ki doğdun Muhammed.
İyi ki doğdun. Hayır.
Cız.
Üf yap Muhammed.
<laughs>
Sen bilene baba tamam.
Tamam mı? Hadi aç.
Bir de ne oldu bunlara?
He?
Böyle şey bak o ne kadar güzel şey oldu gördün mü?
Gel. Hmm.
Kağıt yanacak, pasta yanacak.
Yok yok yok.
Aha bitti. Ha, yaşın büyük, yaşından büyük.
Aa yaşın da Muhammed.
Yaşı bir oldu galiba.
Atilla Daimler'in selamı var. Şey
Ya. Anne.
Bağırışma.
Pasta yiyor.
pa- pastaya hücum etti.
Pastası berbat oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Pastası berbat oldu.
Hele hele pasta da pasta.
Evet.
Öbürü de.
Hı hı.
Öbürü de pasta lan.
Ya gene gidiyor, al şunu.
Dur dur.
Tamam.
Buraya gel.
Ah. Ah, Muhammed.
Abla.
Niye oraya gidiyor?
Televizyon olacak.
Televizyona vuruyor ya.
Orada canlı bir şey var diye herhalde.
Bir keresinde vurmuştu amca.
Ne yaptı? Kırdı mı televizyonu?
Ee, kırmadı da.
Kıramadım.
Ha.
Gel. Bak ördek ördek. Bak. Ay Muhammed.
<laughs>
Ya sıkıldım.
Ana çok şey. Çok hiperaktif birisi ya bu.
Git mutfağa gırgırlasana.
Ay şurayı masayı oraya çeker buraya.
Mutfağa gır.
Anne ikide bir gidiyor gidiyor duruyor
Hala çekiyor anne.
Şey
Çay içiyor, çay
ya, sinir oldum.
Sofra koyulamam, çay koyuyorum.
içiyor.
Geden durma orada.
Dedeni alacağım.
<laughs>
Çak anne. Anne dersen.
Kafasını önüne koy.
Anne oğluna desen ki geden durmuş çak.
Ah!
Çak mı aldı buradan?
Çak orada ya.
Evi harabeye çevirecekler. <laughs>
Eda televizyon kırma.
Mutfağı gırgırladım mı?
Anne gırgır nerede?
Oralarda.
Sıkıldım sana.
O şeyi hemen kes, o şeyi kaldır.
Kes.
Bıçağı kaldır.
Ay ay.
Başını oraya vuracak.
Şimdi de babaya gitsin, yeter bu kadar. Al şunu kucağına.
Lan niye rahat durmuyorsun lan sen? He?
Aa, bu kızı kimin pastası?
Sen niye rahat durmuyorsun lan?
Şunu yiyebildik.
Nereye gidiyor? Eee bak. Eee eee eee.
He yapar diyor. He yapar.
Eee.
<laughs>
Eee eee
Değil, yaşlar geden durmuyor. <laughs>
Bu anne, bu babaanne, bu baba.
Evet. Şerefsiz.
Ya gördün.
Bak şuna bak.
Siz. Gel.
Zız. Zız.
Dur hadi.
Tamam yeter artık, o kadar korkutma, yeter artık.
Zız.
Bu ele yanaşmasın.
Dur. Dur. Dur.
Ey. Ey bak hele bak bak bak.
Muhammed, Muhammed.
Muhammed, Muhammed, Muhammed. Ey. Baban gelsin bir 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 bir.
Yine bozuldu bu araba. Bugün bu arabayı elden çıkartmaya karar verdim yani. Üf, ne işe yaradıklarını zerre kadar bilmiyorum yani. Heves de yok. Emre de karşıya gitti. O tamirciye. Bakalım ne olacak.
Bu arabadan kurtulmaya karar verdim.
Hiç kimse de yok ama ne yapayım?
He, alıyorum.
Yemekle alakası yok.
Hacı Makbule de Hacı Makbule de hareket.
Vallahi aşırı değil yerim. Aşırı yemem yok. Makbule gibi ben yesem var ya.
Da
Uuu.
sofra kalkmır adamlardan ya.
Ablamın yaptığı lahmacun.
Ha.
Yasakladım hep çünkü.
Daha dur, daha dur.
Daha var mı?
Üstlerinde durdum iki ay bile.
He.
Hmm.
Vedat biliyor. İki ay evden çıkmadım, üstlerinde durdum. Kapılarının eline ekmeği atamıyorum. Ekmeği bırak. Baktım zayıflamaya başladı, altı kilo.
Mami?
Abim on kilo verdi.
Bak dede gelmiş. Dede gelmiş.
O da altı kilo verdi.
Hmm. Gel.
Baktım kilo verirler. Ee, ama zayıflamış abim de çok zayıf.
O ne? Feseli. Ay feseli, feseli. Ay fenadı.
Amcam acaba küçük tabak bardakta He?
Yoruldum var ya. Gel. Gel, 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 gel. Gel mami gel.
He?
Telefonu kulağıma tut, kulağıma tutuyorum. Heh, heh diyor ama karşıda cevap yok.
Var imiş hani. He.
Ya bana baştan dediler mi?
Bu feseli nasıl yapılıyor ya? Bu feseliyi çok seviyorum ben.
Yavaşça geldi.
Katlama gibi.
Ha. Hmm.
Hadi abla geldi.
Bir gelsene. Muhammed dur. Gel.
Çok güzel.
Ay.
Mami. Mami babi.
Git su. Git. Abaya git.
Dede bu.
Dedenin adını verdin bak.
Kızı. E ne o zaman?
He?
Olur ya. Değil mi abla?
He, tabii.
Tabii bana daha yakınsın.
Ee, şeye baba tarafından bize daha yakın.
Amcamızın kızı ya.
Amcamızın kızı da.
Ee?
Hmm. Ana tarafından ana tarafından şey yakın.
Okula gidersen mi sen?
Ben özledim ama.
E, Asım abi yakın.
Okursan. Niye dedim belə ki belə dedim. Türkan abla dedim. Ümriye gider dedim. Mecbur gideceğim. Bu da gelmiyor. E, yolu da bilmirəm.
Hmm.
Bu yeni geldi askerden.
Hmm.
Buna telefon açtım. Dedim Ahmet dedim ben size geleceğim dedim. He çek çek suçun da ondur.
<laughs>
Ahmet dedim ben size geleceğim. Hardan gelir, haraya gelir? Dedi ki abla dedi seni çağırmadılar mı?
Hı.
Ha.
Dedim yok ne çağırmadı?
Güler, güler.
Ee, aha ye, aha kuzenin.
Haklı. Haklı güler.
He geldim
Kuzenin burada.
Gülay haklı yerden göğe bir de hakkı var.
niye dedim? Dedi ki ya bugün yarın dedi mevlüt okudurlar dedi.
Değiştiribdiler.
Dedim tamam dedim ben çağırmayayım dedim gelirim. Tezene çağırmıyorsunuz da ne edeyim?
<laughs> Teselli.
Ondan sonra dedim ben geleceğim tamam.
Sen hastalandın mı mami? He?
Ben hastaydım, iyileştim. Ee, Gel kedi oynayalım Muhammed.
Mikrop sana bir şey yapmaz ki.
Evet.
Ben boğdum. Teddy. Oy. Ben boğdum resmen. Oy. Çorabı da yok zaten. Yavaş yavaş. Iıı, bey olmuş dedi.
Karahan.
Bey olmuş.
Karahan.
Karahan demeyin, tanıyor
Muhammed.
Mu yoksa
Bir buçuk. Yok bir buçuk abi.
Ne var?
Hayır bunu yiyelim de.
Yok ben yiyemeyeceğim fazla. Ben öyle bir katılmak için geldim ya.
Ha, iyi yapmışsın.
Hemen ilave edebiliriz abi şimdi.
Yok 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 ilave etmeyin.
Ya.
Yok yok etmesin. Yok yok. Yok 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 gerçekten.
Başka bir şey
Gerçekten istemiyorum.
Tatlı söyleyeyim abi.
Yok yok sağ ol, tatlı da istemiyorum.
Söyleyeyim abi şimdi.
Ben atıştırırım arada ya öyle göstermelik olarak. Tamam otur Levent sen.
Tamam bir bir daha söyleyelim işte.
<laughs> Yok yok istemiyorum ya, istemiyorum. İstesem söylerim.
O zaman size bir servis alalım abi.
O zaman masaya alalım ya.
Bunu kaldıralım o zaman abim yemeyecekse.
Tamam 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 paşam ya. Kusura bakma.
Sizi çekeyim foto şeye.
Gel ya.
Tamam tamam. Merhaba, hoş gördük.
Abi ben geçeyim.
Sağ olun.
Yok böyle yiyeceğiz ya.
Levent sen de bize
O da iyi.
Dişlerine bak hele, dişlerine bak. <laughs> Allah.
Tek tek.
Hmm.
Öyle bir tutuyor.
O da istiyor.
Ayran mı?
Mami.
Söyleyeyim mi daha?
Salak o da, o da erkek salak. <laughs> Tecavüzcü Coşkun seni. Ay manyak gidiyor. Nurcihan'ın ev ödevi mi kızım bu?
Şey yazdık abi. He.
Hı hı.
Yani
Yok, proje.
proje.
Proje. Ne güzel.
Kars Merkez Camisi mi?
Ee, <laughs> Karslıyız da.
Onu şey yapsana, lambayı kapatıp öyle şey yap.
Ne diyeyim?
Ama öyle karanlıkta çeken.
Da onu ayarlasın.
Hı, çekti. Hı. Evet, çok güzel. Şey aç, ışığı aç, bir
Sadece camlar,
Lambayı aç ışığı.
de fotoğraf çek.
sadece camları kaldı işte.
Hı. Camlara şey yapıcı, renkli cam.
Nurcan aşağıya otursana, resmini çeksin kızım.
Abi bak bu dondurma şekli. <laughs>
Aynen.
<laughs> Öyle mi?
Ha.
Üstünü...
Ne yapayım?
<laughs> Evet.
Başka bir şey bulamadım. Dondurmacının yanından geçiyorduk tesadüfen onu.
Ne?
Bak amcana bak, amcana bak.
Gel, sen de gel.
<laughs>
Heh.
Aa.
Oo. Ben buradayım demek.
Davanın büyüğü geride.
Ha.
<laughs> Aleyna.
Sus ne biçim gülürsün? Yavşak. Hadi gel yemek.
<laughs> Aleyna. <laughs>
Poz veriyor.
Aa.
Bozdum.
Bak bunu yıl- yıllar sonra, yirmi sene sonra çıkartacağım ortaya. <laughs>
Canım benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Şeye Aysel ablaya ne kadar benziyor görüyor musun?
He, benziyor.
<laughs> Evet.
Artık yaşlandık kuzencim.
<laughs> E canım şeye kazık çakacak halimiz yok ya.
Yaşlandık artık.
<laughs> Annemle yan yana dur.
Ham ham yap gibi.
Teyzecinle.
Teyzeciğim gelsin.
Teyzeciğinle.
Teyzemi ziyarete geldim.
Çekiyorum. Hoş geldin, sefa geldin.
Çok mutluyum, çok sağ ol.
Değil mi? Teyze ana yarısı değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Ham yap.
Lan!
Bak amca diyor ham yapsın. Ham.
Bir defa çok.
Aferin Muhammed'ime.
yirmi sene sonra bu yirmi yaşında mı olacak?
Ya yirmi sene sonra o yirmi yaşında olacak.
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
İnşallah evet.
Ha şeye de çok be- bak şimdi şey yaptım. Belgin Doruk.
Onu şey söylemişti çok önceden.
Ha Belgin Doruk'a çok benziyorsun. Bak bu saç stilinle falan.
Ha, saç.
Benin olsa tam Belgin Doruk'sun.
<laughs> Bir tane de ben yap.
<laughs>
Bir tane siyah bir kalem verin o zaman. Şuraya bir ben yapmam lazım.
Sen ben yaptım. Evet. Şöyle yaklaşın, e, bir- hepinizin bir fotoğrafını çekeyim.
Hı hı.
Gelsene buraya.
Tamam.
Hmm, çocuklar ne? Bak gördün mü? Anne, babaanne,
Olacak.
abla. Şeye de açmışız dur. Hı. Bak kim var orada? Bak abla.
Dün fotoğraflara bakıyor bir de.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Bülent.
Ha?
Hmm.
Eşin
Dersler nasıl?
İyi.
Ay bu şeyi e, kapatmadım ha. Hmm, bak şimdi oldu.
Hele de amca.
Amca. <laughs>
Muhammed hele de.
Çok yakışıklı olacak benim yeğenim.
Hadi. Abi.
Huyu da güzel olacak.
Hadi.
Amca. Abi.
Muhammed hele de abla.
Abla.
Aba.
Söyle. Tekrar söyle.
Muhammed hele de aba. Muhammed hele de aba.
Dediler mi?
Muhammed hele de aba.
Muhammed dediler mi?
Muhammed. Hadi.
<laughs>
Hadi. Muhammed hele de.
Muhammed kim o? Kim? Kim? Bak o kim? O kim? Aba. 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 Aba.
Abası, abası. Beş tane sınavın gitti. İki günde beş sınav nedir?
<laughs> Tişört de çok yakışmış ama.
Var ya ben bununla dışarıya çıktım. Çok sıcak değil.
Çok sıcak ama yani gerçekten çok sıcak. Bereket ver. Bak. Kim? Baba. Babaanne.
Sen nasılsın? İyi. Baba, hele de baba.
La bu ne kılık böyle?
Ben yıkıldı ki oradan büyük şey geldi.
<laughs>
Ötçengil gelmiş.
Bak.
He.
Sen harcadın hemen.
Biliyorum.
Ona gelir.
Ya gel. Gel, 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 gel.
Ne? Aha.
O, ona televizyon mu koyacağız?
Sığar mı değil ona?
<laughs> Anne, ne, ne, ne. <laughs>
Ayıp oldu, ayıp oldu. Rezil oldu.
Dedesi gil bekliyor şimdi bunlar dört gözle. Çocuklar sıkılmasa bari kızlar.
Kızlar sıkılar mı hiç? Aylanur değil, ben beş gün kalıp geleceğim. Am amcam beş gün sonra para alacakmış. Dedim amcan ki altmış gün sonra alacak.
Şey, aynen.
Yok dedi, beş gün sonra alacak amcam.
Levent, Levent değil, ben alırım. Aynen Nurcan.
He?
Nurcan'ın hediyesini ben alacağım.
He. Ne alacak?
Artık hele o da bisiklet.
O da bisiklet istiyor herhalde.
Hmm.
He, şey, dedim abi nerede o zaman? Sinek lazım.
İşe. Aa. Aa.
Ee,
Yemek yiyecek mi?
Yok. Kim ben mi? Yok yok anne ne yemeği bu saatten sonra? Yemek memek yok.
Özcan gelmiş.
Hmm, söyledim.
ne oldu? Oh, kızdı mı?
Kızı parça.
Kız kız yanına önce.